E, alkışlarınızla şimdi Tahir Zaimoğlu'nu buraya davet ediyorum. Alkışlar alayım bir. Hoş geldin. Tahir, sen bayağı daimi e, şey oldun.
Hoş bulduk. Selam.
E, Webrazzi Online konuşmacısı oldun.
İyi oldu. İyi oldu, iyi oldu.
Hoş geldin tekrardan. Şimdi teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun. Bu konsept gayet güzel olmuş.
Evet.
Dashboard da harika. Ben daha önce görmüştüm.
Evet, evet, evet.
İnşallah daha da iyi olacak.
Sağ ol. Şimdi şöyle, e, Tahir Zaimoğlu, dediğim gibi bilenler, e, tanıyanlar tanıyordur Webrazzi'den. Benim yakın arkadaşım. E, geçen hafta sağ olsun ilk yayınımızdı. Böyle biraz destek, biraz da başka konuşmacılar e, var. E, çıkışında belki birlikte bir yemek yeriz falan diye uğramıştı sağ olsun. E, açılışa da böyle bir sürpriz konuk olarak burada söyleşimizi yapmıştık. Ama yani Tahir'in bu arada birçok yatırımları var. Ee, kendisi isterse sayabilir ama bizim ortak yatırımcısı olduğumuz mesela bir Sendloop var. Ee, geçen hafta Cem de buradaydı, onun kurucusu. Ee, Tahir'in yatırımları dışında kendi bir şirketi var aslında. Yani birkaç şirketi var da bir tanesi Symbie. Symbie e, öyle çok da birkaç aylık bir şirket değil. Bayağı, değil mi?
Ee, iki yıl oldu, evet.
Yıl oldu. İki yıl oldu. Ee, Symbie'yi sen anlat. Symbie'nin de yeni bir tool'u var.
Doğrudur.
Ee, yeni bir e, versiyonu var. Onu da konuşalım. Ee, ya çok şey konuşalım işte ya. Yani I O T şey yapıyorsun.
Bence önce I O T ile başlayalım.
Evet, evet, aynen, aynen.
Sonra Symbie'ye onu bir şekilde bağlayalım.
Aynen. Ben sana bırakıyorum. Çok konuştum ben bugün.
Gö- Sen olmadan ben konuşamam.
Biraz sana bırakıyorum sözü. Tamam, başla başla, arada toparlarız.
Ee, ya biraz sektörün içinde olanlar, teknolojiyi takip edenler e, şunu görecekler. Bu hep bahsedilen Internet of Things hikayesi biraz Internet of Everything olayına dönmeye başladı bence. İşte kolumuzdaki bileklik, saat, artık yavaş yavaş kıyafetler üretilmeye başlanıyor. Bununla beraber e, hepimiz daha fazla bağlantı içinde olmaya başlıyoruz. Bu bağlantı iki sebepten dolayı ürüyor, hızla yükseliyor aslında. Bir tanesi e, tüketici tarafının istekleri, bir diğeri de defans endüstrisi, yani savunma sanayi.
Hı hı.
E, bunlar hızlı giderken yanında da işte ihtiyaçlara yönelik Symbie gibi ekstra ürünler çıkıyor. Bunların en büyük sebebi e, birincisi elektrik tüketimleri azalmaya başladı. Fark ettiyseniz işte iki saat saatimizi şarj ediyoruz.
Hı hı.
Sonra bütün gün onun üzerindeki enerji yetmeye başladı. Bunlar daha da bence enerji tüketimi azalarak devam edecek. Bunun dışında neler var I O T tarafında? Ee, kısa zaman içerisinde networklerin çok daha hızlanması gerekiyor. Az önce e, yine sunumda da vardı.
Hı hı.
Araçlardan gidip gelecek veriler çok bir gigabit gibi, evet, datalar bahsediliyor.
Evet ya, bir, bir gigabyte, evet.
Bunun için bu networkler artması gerekiyor. Bu networkleri işleyecek data center'ların hızla büyümesi lazım. Sen de farkındasın. Webrazzi'de de arada yazıyorsunuz.
Hı hı.
Yeni data center'lar yapılıyor. Yeni data center'lar bir öncekinin iki katı, üç katı büyüklükte.
Evet.
Ee, özellikle Facebook'un yeni yaptığı data center'lar çok enteresan.
E, böyle hızlı devam eden bir süreç aslında.
Evet.
E, geri dönüp Symbie'yi anlatmak gerekirse Symbie aslında benim herhalde iki binli yılların başında hayal ettiğim bir projeydi.
Hı hı.
O zaman e, işte Raspberry Pi gibi ya da Arduino gibi cihazlar yoktu.
Hı hı.
E, bilgisayarlarla yapmanız gerekiyordu. O zaman maliyetleri kurtarmıyordu. Onu o şekilde yapan birkaç şirket vardı ama onların da büyümesi beklenilen hızda olmadı. Sonra zaman içerisinde e, embedded cihazların gelişmesi, yapabildiklerinin artması bu işleri biraz kolaylaştırdı aslında. E, bundan iki üç sene önce Symbie'yi hayal etmeye, üzerinde neler yapabileceğimizi konuşmaya başladık. Onun sonucunda e, aslında Symbie'nin ana özelliği e, şöyle göreceğiniz küçük bir audio player diyebiliriz.
Hı hı. Oynayayım biraz şundan.
Tabii buyurun. E, bunun üzerinde
Sen müzik yayını yapıyor diye bandrol takman gerekti galiba, öyle mi?
e, daha çok cihazın içinin açılmasını tercih etmiyoruz.
Ha, onun için bandrol değil bu.
Evet, bandrol, bandrol, bandrol aslında. Bandrol değil, hayır. Onu bizim koyduğumuz bir Symbie bandrolü aynen.
Ha, anladım. Sizin koyduğunuz şey. Ha tamam, ben de ne oluyor dedim. Okey.
E, açılmasını istemediğimiz için yapıyoruz.
Hı hı. Ha, cihazı kaldır diyorsunuz peki.
E, Symbie aslında e, bundan yaklaşık üç ay önceye kadar sadece e, ses yayını yapan bir cihazdı. Artık sadece ses değil, video yayını da yapabiliyor. Bu video yayınının, evet, video yayınının dışında e, başka özellikleri de var.
Bu da Raspberry Pi değil mi?
Artık e, üzerine takılan ekstra cihazlarla mağazaya giren kişilerin hangi telefonu kullandığı, kim olduğu ya da e, mağazanın herhangi bir aplikasyonu varsa onunla birlikte kimin gelip kimin gittiğini, Arda Bey mağazaya girdiğinde ne tür müzik sever onu çalmayı da becerebilen bir yapıya geliyor.
Hı hı. Hadi ya. Güzel. Evet.
Bunun aynısını video için de geliştirmeyi
Benim sevdiğim müziği ma- mağaza çalmaya başlarsa mağazada başka müşteri kalmayabilir yalnız.
ona dikkat ederiz.
<laughs>
<laughs> e, bu daha çok e, senin hangi mağazalara, hangi mağazaları ziyaret ettiğini öğrenebiliyorlar.
Hı hı.
E, bunu lokasyonla da yapabiliyorlar ama mağazanın içerisinde bu tarz ekstra hizmetleri vermek çok daha müşteriler açısından, bizim müşterilerimiz açısından enteresan olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, bu e, şu anda sen bunu e, yani iki yıldır sonuçta dağıtıyorsun etrafa.
Bine yakın noktada var, evet.
Bine yakın nokta.
Bine, yok, bine yakın noktada var.
Ki ne, ne bu noktalar?
Ee, perakende mağazaları, alışveriş merkezleri, restoranlar, kafeler.
Yani restoran mı? Ha, okey, onu soruyorum.
Evet. Yani müziğe ihtiyacı olan herkese bu hizmeti veriyoruz.
Müzik e, kütüphanesi nereden geliyor?
Symbie'nin müzik Symbie'nin müzik direktörü Murat Uncuoğlu. Onun bir ekibi var. O ekip bu müzik listelerini hazırlıyor. Biz genelde müşterilerimize müzik listesi hazırlama işini bırakmayı çok seven bir yapıda değiliz.
Hı hı.
Daha çok onların şirket kültürüne, mağazalarına, sattıkları ürüne, mağazada ne kadar süre geçirildiğine bunları göze alarak e, playlistler oluşturuyor ekibimiz.
Hı hı. Hı hı.
O playlistler bu kutulara internet üzerinden yükleniyor. İnternet kesildiğinde cihaz durmuyor. Gidip geldiğinde bizim sunucuya haber veriyor. Eğer güncellendiyse listeleri onlar ekleniyor. Bazı şarkılar çıkartılabiliyor. Bunu oto-
İnternete bağlı değilse, koparsa çalışmaya devam ediyor mu?
Tabii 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 tabii.
Peki bir şey soracağım. Ee, bu işin telif tarafını bilmiyorum da e, normalde bir mağaza atıyorum sana yani işte hoparlörüne Spotify'ı bağlasın, çalsın, telif mi ödemesi gerekiyor?
Tabii.
Bir şey var mı öyle bir şey?
Tabii tabii. Ya Spotify'ın e, kullanıcı sözleşmesinde zaten bunun e, yapamayacağı yazıyor.
Ha, yapamaz. Onun için bu onun için temiz. Hiç herhangi bir yere başka bir bildirim yapması gerekmiyor. Bunu alıyor, koyuyor ve
Evet. Evet, ayda doksan dokuz liraya bu işi yapabiliyorlar Symbie kullanarak.
doksan dokuz lira. Hı hı.
Ee, aylık olarak alabiliyor.
Aylık e, alabiliyor.
Ee, ama bunda bir senelik bir minimum
Şeyi var, anlaşması var ya.
anlaşması var. O bizim lisans, e, müzik tarafındaki lisans sözleşmelerimizle alakalı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ee, direkt lisanslama ile yapıyoruz biz bu e, müzikte telif tarafını sormuştum.
Hı hı.
Direkt lisanslama için yapıyoruz.
Hı hı.
Aynısı şimdi video üretimi için de bir iki şirkette görüşüyoruz. Orayı da çözmeye çalışıyoruz.
Ha, şimdi oraya gelelim.
Evet.
Bunun üstünde Symbie Audio yazıyor.
Evet.
Şimdi yeni bir ürün var değil mi? Artık.
Aa, Symbie Video var.
İçinde yani içine gömdünüz.
Doğrudur. En, doğrudur.
Artık audio yazmayacak burada. Bu değişecek sonuçta.
Symbie Audio and Video yazıyor artık.
Ha öyle mi? Ve video. Video ne yapıyor? Var mı bir görüntün, bir şeyin, herhangi bir şey?
Ee, aslında var ama onu göndermedim. Var. Genel olarak şöyle mağazalarda
Hemen gönderebiliyorsan hemen hallederler ya. Biz abi burası, bu Webrazzi burası. Yani biz çözeriz. Sen ha.
ben yapamam. Webrazzi yapabilir ama <laughs> e, Symbie Video'da bize perakende noktaların ihtiyaçlarını çözmek için yola çıktık Symbie'de.
Hı hı.
E, videoda bunları, video üretimi arttı aslında. Kolaylaştı, üretimi arttı.
Hı hı.
E, bunları perakende herhangi bir e, moda tarafında çalışan bir perakende mağazasının sene içinde yaptığı e, şovlar olabiliyor, defileler olabiliyor.
Hı hı.
Bunlarda kaydedilen videoların mağazalarda gösterilmesi oluyor. Bunu daha çok bugüne kadar U S B'lerle, mağazalara U S B göndererek yapabiliyorlar.
Hı hı.
Değiştirmesi zor oluyor. Aynısı daha önce müzik için de aynı şekilde yapılıyordu. C D çekilerek mağazalara dağıtılıyordu. O sistem yürümüyor.
Hı hı.
E, Symbie ile direkt belli bir e, arayüz üzerinden o videoları yüklüyorlar.
Hı hı. Hı.
Hemen istedikleri zaman yeni video yüklüyorlar, çıkartıyorlar.
Hı hı.
Araya reklam alabiliyorlar. Yani bir restoran herhangi bir firmayla anlaşması var.
Hı hı.
Onun reklamını gösterebiliyor.
Hı hı.
Böyle genel çok da hızlı çalışan bir sistem yapmaya çalıştık.
Hı hı. Şu anda e, sen sonuçta bin tane mağaza az buz bir şey değil.
Değil.
Yani sonuçta e, burada bir ekip var ve satış yapıyor diye varsayıyorum ben sürekli olarak.
Evet. Doğrudur. Tabii tabii.
Zincirlerle falan anlaşıyorsunuz diye varsayıyorum.
Evet.
E,
Sadece zincirlerle değil, bir mağazada olsa bizim için bir şey fark etmiyor aslında. Bir kutu alan ya da bin kutu alan teknik olarak bir şey değiştirmiyor.
sormak istediğim bir soru da oydu. Yani bir kutu almak istiyorum ben deyince alabiliyor.
Bu Tabii.
Yani öyle kalkıp da canım ya en az bir on tane mağaza olması lazım, biz bununla uğraşamayacağız falan diye bir şey yok.
Tabii tabii. Hayır hayır. Symbie nokta com adresine girerlerse bunu kendileri de orada bir form doldurarak yaparlar.
Hı.
Bizim satış ekibinden birisi mutlaka kendilerine ulaşır.
Hı hı.
Symbie hakkında benden çok daha detaylı, daha iyi bilgi verecektir kendilerine.
Evet. Şey, e, Bu yani bu hoşuna gitti mi bu alan? Yani e, mesela ilgi anladım ki yani iki yılda bin mağaza zaten güzel sayı. Yani iki yılda bin müşteriye ulaşamayan şirketler var ya. Yani iki ayda doksan dokuz liralık bir şeyden bahsediyorsun. doksan dokuz lira da böyle bir mesela I O T değil de SaaS gibi düşünsek SaaS'ta doksan dokuz lira bayağı iyi bir rakam ayda. Yani doksan dokuz liradan bin müşteri alamayan SaaS şirketleri var. Yani sen iki yılda bin müşteriye gelmişsin.
Şimdi bizim bir de yani senin de bildiğin bizim bir de yatırım tarafı var. Daha çok e, bu tarz projelere başlamadan önce ilk yaptığım, hep beraber yani bir ekip olarak yaptığımız e, bunun nereye kadar büyüyebileceği.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şu anda fark edilmeyen müzik gerçekten çok önemli bir e, insan bir yerdeyken müzik çok önemli bir kavram aslında.
Hı hı.
E, bu mağazada kalmanızın süresini de etkiliyor. Orada geçirdiğiniz dakikanın kalitesini de etkiliyor. E, biz oradan yola çıkmıştık. E, müşterilerimizin de bunun çok büyük problem olduğunu biliyoruz. Aslında bunu biraz da yine Adana diyeceğim ben sana <laughs> geçen haftadan.
Ya geçen haftadan zaten sen buraya geldin.
<laughs> e,
Ya Tahir bu arada Adanalıdır. O bilgiyi paylaşmış olalım. Tahir geçen hafta buraya geldi. Konuk yani, öyle, yani dedim ya bize sağ olsun ilk yayında destek olsun diye arkadaşımız geldi aramızda otururken işte yayına da çıktı. Kim hangi şehri örnek bir örnek verse yani İstanbul'da bir şehir örneği verse herkes Adana örneği veriyor. Yani izleyenler atacaktır. Böyle bir Adana furyası gidiyor yani. Bir konuşmacı geliyor konuşurken ya mesela örnek veriyorum dedi İstanbul'da Adana'ya gittiğimizi varsayalım diyor. Hayda öbürü geliyor. Orada otururken insanlara böyle inception ver, verdin sen böyle yani bilinçaltına giriyorsun insan subliminal mesaj veriyorsun oradan. Bugün gene bir Adana faslı.
aynısı Symbie'ye de etki yaparsa bine on bine hızlıca taşıyabiliriz.
Şimdi, şimdi gene başladın. Şimdi gene bir Adana e, pazarlaması reklamı başladı yani.
Ee,
Adana e, Belediyesi'ne burada seslenmek <laughs> istiyorum.
Adana, e, Adana'da aile işlerinden dolayı aslında biraz da e, bunu Symbie'nin arka tarafı hep öyle aile işlerinden kaynaklandı.
Hı hı. Hı hı.
E, mağazada ve otelde müzik yayını yapmamız gerekti. Bunun için neler yapabiliriz dedik. O sırada ben incelerken çalışmışlar, çalışmış, çalışmışlar.
Sizin ailede de mağaza, otel saydı. <laughs> Bizim aile işten kaynaklanıyor.
Hayır, o sıra ama
Yani bizim mağazada, otelde, işte fabrikalarda, değil mi?
yok senin
Havayolu şirketimizde, havaalanımızda. <laughs>
yok senin sorun nasıl bu kadar hızlı büyüyebiliyorum derdi.
Hı hı.
Aslında bir sorunu çözerseniz, gerçekten ihtiyaç olan şeyi bilip o soruna doğru bir çözüm üretirseniz gerçekten hızlı büyüyebiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu Türkiye olsa bin bir zorlukla da yaşasak hızlı büyüyebiliyor.
Hı hı.
Ee, bir sorunu çözdüğümüze inanıyoruz. Yani müzik tarafında çözüyorduk. Bundan sonra aynı şeyi video tarafında da yapmak için çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, işte sizin yaptığınız üründe de hani bir süreç gerekiyor. Bunun yazılımın iyileşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bizim eksik düşündüğümüz daha müşterilerin istekleri olabiliyor. Onları zaman içerisinde hızlıca geliştirebiliyoruz.
Hı hı.
Güncellemelerini yapabiliyoruz.
Ee, Symbie'yi biz ilk kurgularken zaten olabildiğince aslında meslek birlikleriyle çalışmayı...
Dashbo'nun, Dashbo'nun derdi biraz daha şey burada, o bilgini de vermiştim yani. Bizler gibi startup ofisleri.
Evet, farkındayım.
Çünkü amaç burada biraz daha şey yani e, bir dashboard'daki o grafikli ekranı işte secret U R L gibi U R L'le buraya yollamak.
Bunlar.
Yani e, amacı biraz da o kullanım şekli falan da çünkü şey yani bir uygulaması var ve uygulamada amaç biraz daha bunlar üstü dönüyor. Yani mağazada kullanılabilir mi? Kullanılabilir ama yani e, konsept onu öğretmiyoruz.
Şu anda ona özel üretilmiyor. Ha, doğru.
Yani evet yani o kadar şey değil. Şimdi sen de dikkatimi çekiyor mesela burada yani bu ürün tam böyle mağaza alsın kursun işte kırmızı
Bizim Evet, ben bu hızlıca evdeki kutuyu getirdiğim için biraz da şey oldu.
hayır mesela şey böyle yeşil noktacıkları var işte buraya bunu tak falan diyorsun büyük olsa.
Doğrudur. Evet, aslında e, o, yani sana sonra gösteririm.
Hı hı.
Onu çok kolay e, takılabilecek bir hale getirdik.
Hı hı.
Biz Symbie'yi ilk hazırlarken aslında meslek birlikleriyle çalışmayı çok istedik. Çünkü arka tarafta e, bir V P N üzerinden çalışan gayet e, güvenli bir sistem var.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında hangi mağazada kaç bir şarkıyı kaç defa çaldığımızı bilebiliyoruz.
Güzel.
E, bunları ben meslek birlikleri için de önemli olduğunu düşünüyorum ama henüz meslek birlikleri tarafında öyle bir talep gelmedi Symbie kullanılmasıyla alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu e, insanların gelir paylaşımı, yani müzisyenlerin gelir paylaşımı için de aslında Symbie çok değerli bir cihaz.
Hı hı.
Bu zaman içerisinde bunu daha da iyi anlaşılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Aynısı bence video için de bir süre sonra olacak. Çünkü bu kreatif tarafta insanların gelir elde edebilmesi için ürettikleri e, içeriğin ne kadar kullanıldığını, ne kadar sıklıkla kullanıldığını veya kimler tarafından kullanıldığını onlar da kendi içeriklerini üretirken ona daha fazla dikkat edeceklerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu anda biraz e, bilmiyorum hiç ilgin oldu mu, meslek birliklerinin paylaşım yapması biraz daha çok e, radyolardan gelen datalarla ya da işte yeni yeni iTunes, Spotify gibi dijital kanallardan gelen datalarla olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Biz aslında perakende bunu onlara sağlayabileceğimizi düşünüyorum Symbie ile.
Hı hı.
Biraz da I O T konuşalım hadi, reklam gibi olmasın sonra Symbie reklamı yapma.
Evet, yok ya hayır canım, I O T konu. Bak şimdi ne diyoruz burada? Biz bir ihtiyaç vardı. Burada teknolojiyi kullandık. Yani işte bugünkü konumuz olan Internet of Things, nesnelerin interneti.
Doğru.
Teknoloji kullanarak siz Symbie'yi geliştirdiniz. İşte şimdi bugün e, programın devamında bir sürü başka şirket gelecek buraya.
Çok iyi ürünler var, evet.
Yani şimdi burada mevzu e, aslında bu teknolojiyle belli problemlere çözüm üretmek aslında.
Var.
E, bu alanda başka bir, yani yatırımcı tarafına, şapkana geçiyorum. Sen diğer şapkayı tak şimdi. E, yatırımcı şapkanda e, I O T şirketlerine yatırım var mı planında? Yani bu alan tam girişim olarak yaptın, ilgini çekiyor. E, yani mesela bugün burada birçok şirket vardı. Yani yatırım yapar mıydın diyeyim ben sana ya da en basitinden bu alanda bir arayışın var mı?
Ee, Her zaman var şimdi yatırım, yani o şapkayı takınca her zaman böyle bir e, isteğimiz, arzumuz var. Ama bunu gerçekleştirmek için sadece tek bir, yani yapmak istemek ayrı bir şey. Ürünün mark bizim Türk piyasasına uygun olması, fiyat aralığı, az önce senin de bahsettiğin mesela doksan dokuz lirayı bu işi yapmak Symbie için iyi ama bence yüz doksan dokuz liraya olduğunda o kadar iyi olmayacak gibi benim de düşüncelerim var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, buna ekip olarak da yani tek başıma karar vermiyorum ben Projectz tarafında da, Projectz Z tarafında da.
Hı hı. Abi Projectz mi Project Z mi ya?
<laughs> Bu çok basit, onu da anlayayım.
Onu bir
Proje, projelerin sonu Z ile biteni gibi diyeyim.
anladım.
Ee, her zaman bakıyoruz yani I O T cihazlarına, işte Internet of Everything'e bakıyoruz. Onunla ilgili görüşüyorum. Hala görüştüklerim var. İşte bugün burada olan firmalardan daha önce de görüşmüş olduklarım var.
Hı hı.
Ee, sonuçta ihtiyaç var. İlk başta söylediğim gibi bu e, savunma sanayi ve son kullanıcı bu sektörlerin hızlı büyümesine
Hı hı. Hı hı.
olanak sağlıyor. Çünkü birinin bunun karşılığını ödemesi gerekiyor. Ya Türkiye'de
Böyle I O T içinde gördüğün belli e, alt gruplar var mı? Yani ben bu alan mesela yani diyebilir misin işte şu, mesela zamanında şey diye bu smart home olayı, yani ev dünyası biraz daha şeydi.
evet.
Yani diyebilir misin güvenlik alanında, ev alanında, sağlık alanında şudur gibi böyle bir alt grup segment söyleme şansın var mı?
Biz daha çok e, şu anda ofiste Big Data tarafını konuşuyoruz.
Hı hı.
Çünkü orada hala çok eksik olduğuna inanıyoruz.
Hı hı.
E, şu anda biz daha machine learning tarafındayız, makinaların öğrenmesi tarafındayız.
Hı hı.
Hala o artificial intelligence, yani yapay zekanın karar verdiği noktaya gelmedi.
Hı hı.
Gelecek iki bin yirmi, herkesin konuştuğu tarih iki bin yirmi aslında.
Hı hı.
Çok da zaman kalmadı hani.
Tabii bir şey kalmadı.
Evet, e, bu veri işleme tarafında da hala çok eksiklerimiz var. Yani e, ilgilenenler biliyordur, database tarafında da eksikler var. Onların ilerlemesi, eksikler var demeyeyim, yeni yeni şekilleniyor bunlar.
Hı hı.
E, birden fazla konsorsiyum var. Burada bir de önemli olan yine sunumda vardı, Koray Bey'in yaptı. E, bunların tamamının tek bir çatı altında toplanması gerekiyor. Yani ayrı ayrı olmayacak. Bu cihazların hepsinin bir platforma bağlı olması lazım.
Hı hı.
Onların konuşması. O platformlarla ilgili daha çok çalışmalarımız var. Cihaz olarak değil ama genel bunları akıllandırmayla ilgili biraz çalışıyoruz.
Evet, doğru. Doğru. Güzel güzel ya. Valla Tahir çok sağ ol geldiğin için.
Ne demek, bizim için burada olmak çok...
Ee, haftaya bizim hangi yayınımız var? Big Data. Ee, Tahir çok çakal değil mi ama şu anda ya?
Haftaya da Big Data etkinliğinde <laughs>
Herkes fark etti değil mi? Aa, Cem gelmiş. Cem ne haber? Tahir çok çakalsın ya. Bizim de Tahir, siz I O T alanında hangi konuşuyorsunuz? Valla I O T bir tane bizim Big Data alanında çalışıyoruz da. O zaman önümüzdeki hafta Webrazzi Online Big Data Tahir Zaimoğlu'nu bir kez daha buraya <laughs> almak istiyoruz. Çok sağ ol geldiğin için.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ ol.